Evet, hazır aldığımız paketlerin içerisinden bir adet tel misina çıkar. Misina çamuru kesmek için kullanılır. Böyle ince ince dilimler. Şu an yalnız çamur çok sert olduğu için elimi kesmemek için zorlamayacağım. Misinanızın kaybolmaması için ucuna bir şey bağlamanızı öneririm. Bunu sonra yakıp buradan sabitleyebilirsiniz. Diğer tarafına da. Tel olanlar, yani o hazır paketlerin içinde çıkan misinalar bir zaman sonra parçalanıyor ve tehlikeli bir boyut alıyor. Misina daha uzun ömürlü. Dolayısıyla misinayı öneririm. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün çamur geri dönüştürüyoruz. Elimde şu anda iki sertlikte çamur var. Bu tamamen kurumuş olan, renginden de belli zaten. Bu yaş olarak kullanılabilir kıvamda bırakmıştım. Fakat torbasının kötü olmasından dolayı sertleşmiş. Havasını, yani suyunu kaybetmiş. Dolayısıyla sertleşmiş. Bu da tam geri dönüşüm sırasında unutulmuş bir çamur. Bu ikisiyle bu ikisi, yani bu ikisi aynı kıvamda, bu kuru. İki şekilde dönüşüm yapıyoruz. Birincisi, yine bütün çamur hazırlamalarda olduğu gibi önce su koyuyoruz. Suyumuzu koyduk. Eğer tam kuru değil de böyle bir parçayı suyun içerisine koyarsanız ikisi arasında bunları küçük parçalar haline getirmekte yarar var. Daha güzel dağılıyorlar olabildiği kadar. Çünkü sonuçta bu da dağılacak, göreceğiz birazdan. Bunu da bütün olarak koyuyorum. Bu yarı yaş, sert, içinde hala nem var. Bu da içerisinde nem kalmamış, tamamen kuru olan çamur. Şimdi bu yarı yaş ama sert olan çamuru dönüştürmenin en güzel yolu bence, eğer miktar uygunsa, ıslak bir bez içerisine sarmak ve yaklaşık bir gece boyunca bekletmek. Hatta torbanız böyle ince ise ara sıra ıslatmak kaydıyla böyle beze sararsanız, bez bir zaman sonrasında uzun süre bekleyişte 1-2 ay gibi çürümeye başlıyor. Buna biraz daha su koyabilirim.
Böyle suyumuzu ekleyebiliyoruz. Tabii torbanın, ben işi garantiye alayım diye bir torbaya daha saracağım. Fakat bu da çok küçükmüş. Yaklaşık 24 saat sonra bu çamurları tekrar ele alacağız. Şu an bunlarla çalışmak biraz zor. Bir diğeri de, bunu ben bir çıkartayım. Evet, kredi kartı çamurda da çok işe yarıyor. Bunu bir de böyle kestim ben. O zaman böbrek oluyor. Ahşap yerine kullanabileceğiniz. CD yine burada da işe yarıyor. Önce su koyma prensibimiz olduğu için bu kabın içerisine boşaltmaya çalışıyorum şu anda. Suyu koymuşum ama kalmış, beklemiş fazla. Tabii suyu aldıkça çamur büyüyor. Evet, suyu doldurdum. Biraz da bolca koydum. Hiçbirinin açıkta kalmasını istemiyorum. Bunu çok küçültmenize gerek yok. Şu küçük parçalar zaten yeterince balçıklığı verecektir. Buna da yarın bakacağız. Şimdi şurada şu beyaz çamurun çözülmesini görebilirsiniz diyeceğim ama hareket ettirdim. Sonuçta bakın. Kurumuş, tamamen kurumuş olan çamur yavaş yavaş çözülüyor. Bunu ister tepede tutun çünkü aşağıdan çözülmeye başladığı için. Bunda tabii hareket yok. Buna da yarın bakacağız. Şimdi sonuçta 3 tane geri dönüşüm çamuru hazırlamaya başladık. Farklı yöntemler vardır. Bunlar benim tercih ettiklerim. Bakın, beyaz çamurun çözülmesi daha net bir şekilde gözükmeye başladı. Suyu aldıkça parçalanıyor. Yaklaşık 24 saat bekleyecekler. Bu arada şu kovalar çok yararlı oluyor. Bunların boy boy çeşitleri var. Çamuru çok iyi saklanıyor ve gerekirse alet vesaire falan da koymak mümkün. Bu büyükçe boylardan bir tanesi. Yoğurt kabı da aynı şekilde aynı görevi görüyor. Mesela bu çamuru dönüştükten sonra ilgilenemeyeceksiniz. Kapağını kapatırsınız. Bir de bunlar böyle üst üste de <laughs> konuluyor, mekandan kazanmış oluyorsunuz. Yaklaşık 24 saat sonra görüşmek üzere. Bir şeyi eklemeyi unuttum.
Yanınızda yine bir bez olursa iyi olur. Hem çamurunuzun fazlasını almak için. Fakat çamuru çok az bulaşmıştı elime. Yarın esas balçık bulaşacak. Şundan özellikle bekliyorum. O zaman elimi suyun içerisinde başka bir kapta temizleyeceğim. Hem çamurum ziyan olmasın hem de lavaboyu tıkamayayım diye. Çünkü unutmayalım ki bu koronada evde üretebileceğimiz küçük yerlerde, ev ortamında üretebileceğimiz teknikleri içeren bir videonun bir tanesidir. Saat geçtikten sonraki durumumuz budur. Bu tamamen kuru olan çamurun suyla buluşmuş hali. Bu yarı yaş olan çamurun birazdan kıvama gelmiş. Fazla da üstündeki suyu alırsak işe yarayacak. Onu şimdi, oh hayır, buraya koyalım. İşte vıcık vıcık olma mevzusu buydu. Yani şu haldeki elinizi muslukta yıkamazsanız lavaboda çok iyi olur. Şimdi bunun içindeki fazla suyu, o biraz çöksün bir yere. Onunla sonra ilgilenebiliriz. Dağılmayacağından. Bunu da çamuru fazla hareketlendirmek istemezseniz böyle süngerle, böcek de girmiş. Böcek mi sinek mi? Şimdi yarı yaş koymuştuk bunun içerisine. Eğer sadece kuru olmayan çamuru böyle geri dönüştürmek istiyorsanız karışık şeydeki nemlilik oranındaki, farklı nemlilik oranındaki çamurun içerisinde şunlar sert kalacağı için onları ayrıca ezmek gerekiyor. Çünkü onlarla bu eş kıvam olamıyor. Bu bez aynı zamanda bunun nemini almasını da sağlayacak. Böyle sıkarak da. Bunu bırakıyoruz. İstiyorsanız bunun içerisine başka kuru çamurlarınız varsa onları koyabilirsiniz. Onlar Nemi toparlamasını hızlandırır. Bu biraz yoğurmayla gün içerisinde birazdan kullanılabilecek bir kıvamda. Daha iri parçalar olsaydı bu suyu daha az alacağı için cıvıklığı biraz daha az oluyordu. Bu ipleri alıyorum çünkü şekillendirme aşamasında görüyorsanız eğer ip, saç sıkıntı yaratabiliyor. Bu da şimdi biraz böyle dinlenebilir. Şunları da şunu alalım şimdilik. Kapağı olsaydı hemen kapağı üstüne kapatırdım. İpler. Bir tanesini de torba beze sarıp torbaya koymuştuk. Evet, bunun kıvamı direkt kullanıma yönelik. Şimdi bunu biraz yoğurabiliriz. Tabii bez üstünde yoğurmak zorundayız. Ya da şurada biraz olur. Dolayısıyla böyle kütle bir çamurunuz varsa ıslak beze sarın. Yaklaşık bir 24 saat bekletin. Sonra kıvam alacaktır. Daha hızlı istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Yoğurmanın amacından bahsetmek istiyorum. İçerisinde hava kalmaması değil. Çünkü bazı kırıklar karşımıza çıkar. Porselen dahi olsa. O değil sanırım ama. Neyse, içerisinde böyle boşluk gözükebiliyor. O zaman bu da onun içinde hava varken pişip soframıza kadar gelebilmiş olduğunu gösteriyor. Yoğurmamızdaki birinci amaç nem dengesini bütün çamurun her yerine dağıtmak.
Hava patlatmaz. 1500 tane tuğla pişirmiştim. Piştikten sonra bazılarında bir sürü koca koca havalar çıktı. Ama yavaş pişirim nedeniyle yaklaşık 14 saatte 900 derecelere gelmiştim. Daha da uzun olabilir.